Osmanlı'nın Trakya'da yaptığı ilk cami olma özelliğini taşır. Caminin mihrap tarafında caminin binası Hızır Bey Türbesi bulunmaktadır. Ziyaret edelim orayı.
Yani bu Osmanlı'nın Trakya'da yaptığı ilk cami şu anda Kırklareli'nde bulunuyor.
Trakya'da yaptığı ilk cami. Evet. Ha.
Girelim bakalım.
Ayakkabılar girmek yasak.
Aa, ne zaman bin üç yüz yıllarında mı yapmışlar bunu? Evet, güzel bir cami.
bin üç yüz yılında yapılmış. Yani bundan kaç yüz sene önce, kaç asırlık bir cami burası. Bak ne kadar yap-, güzel yapılmış o zamanın mimarisiyle. Görüyor musun? Oymaları, işlemeleri, nakışları.
Evet. Gayet ahşap işlemeciliği de var.
iki bin yirmi beşteyiz. bin üç yüz.
Yani altı yüz elli yıllık bir cami.
Ha, altı yüz elli yıllık cami. Ve hala ayakta maşallah. altı yüz elli, iki yüz üç yüz yıl daha gider. Bin yıllık olur yani.